Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şeffaf yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun gibi. Rastgele video veya foto seçin. Bindirme ekle tuşuna basın ve kütüphaneye girin. Ve benim yazdığımı yazın.
Yok ki başka hiç kimsem yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana. Seni seviyorum canım desem çok zor zor bana. Neler çektim inanmazsın, bir sor sor bana.
Yapma ne olur, kızarsan son olur. İkimize bu dünya ki dar olur.
İstediğiniz bir şeyi yazın.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur.
Ekran görüntüsü alın.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim.
Editinizi seçin.
Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim, benim narin narin yarim, suya düştü hayalim.
Ekran görüntüsünü koyun.
Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim.
İkisini de otuz yapın.
Yok ki başka hiç kimsem yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana. Seni seviyorum canım desem çok zor zor bana.
Arkadaşlar bu kadardı, o kadar izlediysen bir takipini alırım, iyi günler.
Neler çektim inanmazsın.